Ben Görkem, bugün sizlerle Survival Games'in beşinci videoda karşınızdayım. Ee, daha fazla da olabilir, hiçbir fikrim yok. Ee, yanımda oyun dünyasından Salih var.
Allah sesleri gelecek. Salah salah salah. Salam buradan Azerbaycan'a.
<laughs> Ay, bak gene mikrofon kapattı. Kapatma ya, kapatma.
Bir futbolcu kız gördüm galiba.
Kanka arkandaki e, ağaçtaki chest'i al, boş ver ortayı. Boş ver ortayı, ne yapacaksın sen ortayı ya? Boş ver ya. Kılıç çıkarttın ya. Aha şunu kes. Kes onu. Kes onu. Oo yere aa aa aa. Ne oluyor lan? Ne oluyor? O taş kılıcı istiyorum dostum. <clears throat> Uç. Uç. Aha şurada şey var. Aha balta çıktı. Adam öldü. Dead. Tamam kaç. Kaç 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 rotaya rotaya. Rotamızı topladılar. Rotamızı topladılar. Target atacağız diye rotamızı toplattık. Aferin sana Salih. Koş rotaya koş. Ee, evet arkadaşlar şöyle bir envanter düzeni çekeyim. Şimdi taş kılıcım var senin neyin kavgası?
Kılıcı atan mı? He tamam tamam ben bunu ne yapar?
Ya oğlum küçük küçük sesler gelebilir, kapatma.
Aa, tövbe station bu küçük müydü?
Bir şey olmaz. Biri mi geldi?
<laughs> Evet ben geldim. Lan yine çal.
<laughs> O ne lan? Adam direkt double tier'e koşuyor.
Bekle.
Çalma. Ama işte kanka kapatma kapatma. Kapatma of. Za görüşürüz. Oha hayvan. Aa vurma vurma. Ölüyorum. Ölüyorum lan. Hack. <laughs> Göremiyorum hiçbir şey. Kör oldum. Ciddiyim, hiçbir şey gözükmüyor. <laughs> Ne yaptın lan? <laughs> Açılan şeyi kapattı.
Buga soktum. Çekilsene. Aşağıdakinin fotosunu çek.
Ay. Ay. <laughs> Onu da ben çektim. Ay. <clears throat> Hoy. <laughs> Adam açılan kapıyı kapattı.
Botu ver oğlum, botu botu. Çekil lan botu ver.
<laughs> Adam açılmış olan kapıyı kapattı. Ay sen yukarı geç keserim.
Al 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 al. Gitme al.
Sen yukarıda bir tane chest almadın. Hmm, ben gider.
İki Gapple'ım var.
Bana ne? Verirsin yukarıda. Abi ciddiymiş, bir şey göremiyorum şu an arkadaşlar, kusura bakmayın. Siz de göremiyorsunuz. Ben de göremiyorum. Şu an ekran dibine girdim, zar zor gördüm. Oh, Allah şükürler olsun. Adam var! Adam var! Adam var. Öldüreceğim şimdi. Za arkadaşlar. Kanka çabuk gel. Yemek ye. Allah seni, ödüm koptu. Allah senin belanı vermesin. Aa, ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Allah belanı versin. Aa! Aa, adam var lan, kaç. <laughs> Kaç, bir buçuk kalbim var. Bir buçuk kalbim var. Salih aşağı in lan. Bir buçuk kalbim var. <laughs> İkisini de verdim. Abi ödüm koptu. Oy. O neydi lan öyle? Kime vurdum anlamadım ben orada, biliyor musun? Aha gitti video dedim. <laughs> Kama karışık olaylar oluyor. Bizim <laughs> Tabii tabii.
Gapple'ımı verir misin? Kanka adam gibi ciddiyim.
Yukarı çıkıp şu adamı öldürelim gel.
Kanka, kanka Gapple'ım mı? Ben ona emeğimle kazandım, ver şimdi. Ver lan şunu.
Hemen kazanmış.
Ver oğlum. Ver lan. Ver.
<laughs> Tamam lan vereceğim.
İnsanım. Şimdi ver. At aşağı. At aşağı tutan mı?
Aa dur masum. Ha, ha, hello.
Adam burada değil. Burada değil miydi?
Aa burada.
Sağ karda. Aa F K.
A F K. Bırak lan. <laughs> Bırak.
Zaa. Yine ben ko Aa demir kılıç gitmiş. Neyse. Al şunu. Al şunu da.
<laughs>
Kanka botun var mı? Onda da bot yoktu değil mi?
Abi adam A F K'ymış. Nasıl korktuk kaçtık lan şurada. <laughs> Ha.
Dur lan şuradan. Crafting. Aa vallahi tıkla.
Ulan niye oradan açma gibi bir şeyim var?
Kanka dur vallahi tıkla. Aa dört tane şey yok. Aa.
Hello hello.
Onu sat. Aa, oğlum yapma lan şöyle şeyler.
Şuradan kafaya. Ay Salih. <laughs> Abi çocuğun ödü koptu. Neyse şu ayranı verelim. Ee, alabilecek inşallah. Tamam aldı.
Kanka diamond'ın var mı?
Iron Sword verdim sana.
Abi. Kanka ben yaptım zaten. Neyin kafası?
Bende Diamond kılıç var çünkü.
Aa diamond'ın var mıydı lan?
İki tane hem de.
Adam aa, aa. Abi kesin o adamdan çorladı değil mi lan?
Yok lan ben kendim şey bilmiyorum ki nereden çolladım.
Ben niye seferinde tüy falan atıyor?
<laughs>
Bu sefer de çubuğu attım.
Şunu at, bunu at. Bunu at, bunu at.
Bilmek zorundasın galiba.
Bunu at. Tamam, çubuğu aldım.
Arkadaşlar konulardan bahsedemedik ya.
Kanka pantolonun var sana.
<clears throat> Bugün bahsedeceğim bir konularım vardı arkadaşlar.
Kanka pantolonun var sana.
Evet tamam kanka geldim.
Gel.
Ee, hello.
Hani lan? Hani oğlum? Ne yapıyorsun sen orada? Bakın dışarıda fakir biri.
Fakir biri. <laughs>
Tabii oğlum hani fakirler orada vurur ya. Çat çat çat.
Ha iki tane diamond'um ama işte iki tane yapılım var.
Abi bir tanesini ver. Bir tanesi ver, bir tanesi benim. Adam gibi ver. Kanka bak sana ne verdim. Gapple için. Sağ. Kanka.
Al sen buna layıksın kanka al.
Ben bir şey attım lan dur lan.
Bak sana bunu verdim. Onu <laughs>
Lan. Ne oldu lan?
Abi adam geldi yanımıza shift bastı bizi izledi.
Sağ kardeş. Kanka geliyor. Kanka pantolon. Sağ.
Sende yay var mı?
Aa ben attım valla.
Ma.
Girek mi? Sağ.
Yok kanka girersek ölürüz.
Oo diamond kılıcı var.
Aynen girersek ölürüz.
Görüşürüz.
Bekle ben arkadan dolanacağım. Bekle sen orada adamı oyala.
Ana, aa okum bitti la. Kanka Gapple'ı yesem de alsam mı? Aa yok.
Sürpriz kardeş. Kardeş sürpriz. Sana e, şeyim vardı sürprizim var.
Diamond'ı ver. Diamond'ı ver. Diamond kılıcı ver. Pantolon ay botunu da ver. Botunu ver. Şu demir kılıcı alayım da kanka adi adi kapış adi.
Aa dur kapıda.
Ya da diamond kılıcı kılıç. Bak gitti seti attı ya. Ben botu istedim adam bana seti attı. Tamam diamond kılıcı al kanka ok olmaz. Sen neyse videoda okuyamıyorum.
Adam mı geldi?
Evet ben geldim.
Hmm, tamam o zaman adamın kralı gelmiş.
Bakın adam bana yapışıyor. Kanka kaç tane demirim? Ay diamond'ım var.
<laughs> Dört tane de ayakkabı yaptım.
Abi sıçayım ya. Beş tane vereydim gaz kapaydın.
<laughs>
Be, be, bir tane vardı fazladan.
Ne de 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 de. Bana ne ben de ayakkabı yapmak istiyorum.
Neredesin, ortada mısın?
Yo.
Neredesin?
Evdeyim.
Nasıl ya, evde misin?
He.
Tam geldi dövüyor beni.
<laughs> Şimdi odadayım. Dört tane yapılım var lan dört.
Ha. Oha bir tane iki tane açsana. Yok bir tane at yeter bak.
Ay, ay, ay.
Bu ne lan? Kardeş vallahi ciddi.
Adamı göremiyorum merak ettim lan.
Kanka <laughs> neyse. Neyse video çıktı la.
Oha! Kardeş e, selamünaleyküm. <laughs>
Oo güzel. Oo.
Nice hack arkadan vurabiliyorsun yani.
Oo.
<laughs> Aa, kanka sana bize aleykümselam dedi adam.
Ciddi misin?
<laughs> Yo.
Vermiş lan öyle bir şey.
Hani biz selamünaleyküm dedim ya ben.
Anladım abi. Gapple at lan. Gapple at lan.
Dur lan.
Gapple at. Ha.
Kaç tane yapılım var?
Bir tane.
Bir tane. Al.
E, Ha, kaç tane okum var?
Ee, yirmi bir. Bütün oklarını at bakayım.
yirmi tane var.
At.
Bir tane koy şuraya, bir tane koy şuraya. yirmi bir tanesi bende de yirmi var. Bir tane şuraya at. Bir tane at şuraya, yirmiye yirmi kapışacağız. Tamam. Dur bekle.
Ee, <clears throat> nereye gittin lan?
Kanka ya olmasa mı lan?
Bende şu an iki tane yapıl var, yedim.
İki tane gepuli var, yedi.
Üç tane vardı, bir tanesini yedim şu an.
Ha ben de yedim hadi. Ya hoca atma şu oku.
<laughs>
Yok öyle bir şey. Aha öldüm lan.
Var öyle bir şey, var öyle bir şey.
Öldüm lan.
<laughs>
Öldüm lan. Ya ben kazandım sana. G G yazdı beyler, banlatacağım. M S C'de G G yazmak yasak.
Evet tabii tabii.
Cidden öyle.
Ya be.
Vallahi yasak.
Ya ya ya.
Ama böyle adil miydi? Bana bunu söyle. Adam gitmiş Diamond Bot yapmış. Bana niye? Ben oynamıyorum bir daha seninle. Hadi görüşürüz. Böyle ben çıkıyorum. Görüşürüz. Görüşürüz, kendinize bakın. Bay bay. Bay bay.
Kanka ne güzel mikrofon kapatıyorsun sen öyle. Lan Allah kahretsin, bug'a girdim.
Ne?
Bug'a girdim ama setimi atmıştım yere. Set, setimi yaktım. on yedi yirmi üçe gel de bitirelim videoyu.
<laughs> on yedi yirmi üç. Abi vallahi vallahi bu çocuğu.
Kanka maraton mu yapsak ya? Söz vermiştin bak, maraton yapıyoruz evet. Madem girdik maraton yapalım, tamam. <laughs>
Kaybedeceğiz.
Yo, tamam kaybedelim kanka, ne olacak?
Böyle maraton mu olur? Ben bildiğim maraton kazanılması gereken bir şey.
<laughs>
Gidersin maraton koşuşu yaparsın, ondan sonra kazanırsın.
Koşuşu. Koşuşu. Koşuşu yalnız.
Susar mısın? Susar mısın? Please. Tamam ya bitir.
Ay.
Evet bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görkem videoyu kapat. Videoya like atın. Abone olun. Ve bana da abone olun. Bay bay. Hadi şey yap. Bitir.
<laughs> Kendi kendine bitirdin, aferin, bitirmeyeceğim ki.
Bitir lan. Lan. Vallahi çağrıyı kapatırım. Bitir lan.
Bitirmem ki.
Giderim oğlum.
Maraton yapacağız oğlum, hayır.
Oğlum odadan bir çıkarım var ya, görürsün maratonu.
<laughs> Sen de ondan videoyu kapattıktan sonra görürsün.
Beni ikna etmen lazım. Bir maraton maraton ikna etmen lazım. Kapat videoyu.
<laughs> Hayır kapatmayacağım kardeşim.
Kapat. Kapat videoyu. Oda, odaya girerim. Kaç kişi çıkarım.
Söz verdin, hayır söz verdin. Söz verdin.
Ben bir dahaki sonra belki dedim.
Söz verdin ha, bana ne, hayır.
Üstünde uçuyor lan.
Ha?
Kanka sen nasıl uçuyorsun?
Kim?
Bora Barışmış. Barış Göçer nasıl uçuyor?
Kanka donur.
Kanka bir sürü kişi uçuyor.
<laughs>
Hakan diye biri de girmiş, o da uçuyor. Hakan Gülgen. Gülgen.
Buyurun. Ee, Inertia'ya girdik arkadaşlar, evet.
Al işte.
Az daha, az daha video giriş yapacaktım lan herkese merhaba diye.
Tamam. İki bölüm. Ha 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 güldüm.
Kanka e, iki bir tane bu birinci video mu olsun yoksa iki tane videonun yerine mi geçse? Yok ya, bu bir, ilk video olur, ikinci videoda Skywars çekeriz. Ya da Bedwars çekebiliriz, bilmiyorum.
Niye? Niye spoiler veriyor? Niye neye çekeceğini söylüyor? Mal!
Ne? <laughs>
Neler bu çocuğu var ya ifşa ederdim de neyse diyorum biliyor musun? Aha kılıç, Allah belanı versin Barbie Barbie.
Bu ne lan? Vur buzlat.
Sen kimsin? Aha önümdeymiş. Sen kimsin dedi baktım ana.
<laughs>
Bahri abi görüşürüz, kendine iyi bak. Bahri abi ayıp sıçıyor ne? Bahri abi sen kimsin Bahri abi bak. yedi yirmi dört aha. Öldü lan.
Ben öldürdüm.
Selam. Selam. Selam.
Lan adamlar bizim rotayı topluyor.
Dö.
Gittiler lan.
Gel düvek. Gel gel düvek. Baltan falan var mı bana?
Bana, sana yok, bana var.
Onu bana bırak. Bir şey çıktı mı?
Al şunları. <laughs>
Altta kılıç at diyorum. Bu kanka şurada la. Kanka şunu almaya gidiyorum ben.
Al sana baltam var, baltam var.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Gel, gel, gel.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Nereye gidiyorsun, arkana gel.
Nerede? Neredesin? Aa balta buldum. Ben de bulmuştum.
Anne adamlar rotamızı bıraktı gidiyor derken adam oraya gitti. Amacın neydi?
Kanka ölürsün ölürsün vallahi ben orada değilim.
Aleykümselam. Kardeş aleykümselam.
Kanka orada değilim. Kanka orada değilim bak ölme.
Ölmedim lan, öldürdüm.
Oy!
Eee <laughs> sen konuşmadın mı?
Kanka ben şeye giriyorum bak ölürsen sen dayak yersin.
<laughs> Ölürsen dayak yerim zaten, öyle oluyor mantıken.
<laughs> Ben de öyle. Bir başka oyuna girerim ben döverim.
Ya mantıken öyle oluyor yani.
Başka odaya diyorum ben gelirim ben döverim. Bu ne diyor? Vallahi Ciddi abi falan abimler toplanmış içeride konuşuyor ya.
Sen öyle.
Kanka!
<laughs>
Tut.
Tut, <laughs> tuttum.
Tut. Bir kılıç çıkmadı ya.
Bende de dağıtta kılıç var.
Kardeş o da bir kılıç. Aa şuradaki. Şuradaki. Şu. O tamam.
Orta.
Hadi şuraya gidelim.
Bekle.
Oğlum on yaşındaki velet gibi hissediyorum lan kendimi. on yaşımda dilsizdim böyle. Hadi gidelim <laughs> falan yapıyordum böyle.
<laughs> Ne oluyor, gidelim.
Hadi gidelim Otman ta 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 ta.
Aa evet, e, buradan e, telefon mesajı sana selamlar. <laughs>
Buradan dışarıdaki motorlara selamlar.
Oo, otuz, üç yüz kırk iki point uş. Hemen çökmeliyim ona.
Oğlum bizimkiler niye bağırıyorlar?
Sana tahta kılıcım var.
Aha ben benim de sana pantolon ve ayakkabım var.
Ben taş kılıç attım şimdi.
Gel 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 gel. Al pantolon. Al bir tane.
Al.
Kanka alacaksın mı pantolonu?
Pa
Hepsini almak zorunda kaldım. İşte bunu seviyorum nigga. Dın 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 dın.
Mal buradakini almamış. Yapıl çıktı.
Bana bende de var. He he.
İki tane yapıl var bende.
Bana bende de var iki tane falan şaka.
Ee, kanka bekle.
Diamond'ım var lan ezik.
Bekle lan.
Neredesin lan?
Nereye gittin lan?
Buraya gittim ben, neredesin?
Psikopat. Hmm, telefonuma bakmam lazım beş dakika.
Boş ver, bakma bakma.
Hmm, tamam.
Maraton yapıyoruz dedik. Burada bölümü mü keseceğiz?
Yo, kesmeyeceğim. Baktım zaten. Kimden geldiğini de öğrendim.
Ne oluyor lan? Oğlum gol mol değil ha. Tısıyor.
Vur onu. Vurdum onu.
Vurdum vurdum. Şunu.
<laughs> Vur onu, vurdum onu.
Yayın var mı yayın? Yayın yoksa verem.
Üç tane yapıl.
Bir tane ver lan kanka.
Kanka taş kılıcım var.
Kanka bir tane gepür ver.
Taş kılıcım var sana, al.
Gepür ver. Gepür ver.
Tamam lan.
Gepür ver.
Full set oldum za.
Gepür ver. Gepür ver.
Şimdi öldüreceğim onu istiyorsun ha.
Gepür ver. Gepür ver.
<laughs>
Hadi gidelim buradan Osman ta ta ta.
Orada değil. Mal.
Hadi gidelim Osman ta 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 ta. Burada da yol yok.
Nereye gidiyorsun özürlü?
Ta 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 ta.
Hayır, oradaki benim mal.
Eee, tıklayamadım ya. Aa kalk. Bu da beni ta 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 ta. Hadi gidelim Osman ta ta ta. Ne oluyor bana ta ta ta. Hey. Hey.
Aha orada chest var.
Ta ta ta. Aa vuramadım lan. Şurada da var.
Burada da var.
Aa demirim var.
Chest yarışı yapıyor. Aa!
Ay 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 ay.
<laughs>
Ay. Bunu atacağım, bu sesimle çıkacak değil mi? Lanet olsun.
O neydi lan?
Bilmiyorum. Bir anda çıktı kanka.
<laughs> Bir baktım arkamda adam bana vurdu.
Baktım biri daha diyor. Ay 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 diye bir ses geldi. Oğlum ben niye korktum onu da bilmiyorum. Bana vuruyorlarmış gibi hissettim. Nereye gidiyor? Kanka diamond'ı var mı?
Koş koş ortaya koş. <laughs> Ben onlarla uğraşamayacağım. Geliyorlar.
Şimdi lan arkamızda biri var.
İki kişi var lan.
Tek ananı ya ya.
<laughs>
Kardeş bir git ya. Kardeş bir git. Ana kanka sana vurdum biliyor musun?
Mal.
Ay gel buraya gel. Ben gel buraya dedim.
Soldaki benim, sağdaki senin.
Kanka sağdaki benim değil artık. Öldüm. Öldüm.
Aldım ben sağdakini.
Vallahi ben öldüm. Bir ikinci gapılıyor. Kanka. Aa beni yaktın Allah'ım. Öldüm ben. Ciciyim ben. Aha cici.
Lan.
Aha ben yarım kat cici. Ben gittim kanka görüşürüz.
<laughs> Elveda.
Adam benim itemleri topladı.
Elveda sana son kez. <laughs> Teşekkür.
Oğlum hem de yanarak öldüm ya.
Ee, bir el daha çekelim.
Neyse maratondu maraton bitti bitsin artık be.
Kanka bir el daha çekelim bitirelim. Kanka maraton üç tur, maraton üç <laughs> Maraton üç tur olmalı.
Kanka insanlar noob'luğumu görmez. Ya ya. Yo ben iki tur yapıyorum maratonu.
Yo ben üç tur yapıyorum. yirmi bir on.
Söyle yirmi bir on. yirmi bir on.
Ha yedi B yazdım.
yirmi bir, yirmi bir on yazacağıma yirmi iki yüz on yaz.
Bir dakika ben telefona bakmam lazım.
Benim de bakmam lazım. Belki şeyden mesaj gelmişti.
He boş ver, ben buna videoda sonra bakarım.
He anladım. <laughs> Dur lan benim telefon yok. Bekle geliyor.
Şimdi, şimdi videoda konuşmaya hiç gerek yok yani. Ne gerek var canım? Şimdi videodakilerin acaba ne acaba ne diye sabaha kadar uyuyamaz ha. Salih uçtu gitti Salih. What are you doing man? Salih, what are you doing?
What the fuck?
<laughs> What the anam da yattı uyudu panda.
Aa Demon Please var.
Salih A'da F üç S çek.
Ha dur çekeyim.
<laughs> Çocuk
Sonra ben herkes. Böyle ben buyurun ben, ben geri ışınlanıyorum. Ben de geri ben
Bunu biz öğrendik. Bunu biz öğrendik ama biraz yakından, biraz uzağa git kanka, biraz uzağa git.
kan Aa, öyle yaparsam ben ya çekemedim. <laughs> Aa bir de yine düştüm.
<laughs> Ay, uçtu gözümde. Ay, ay. <laughs> Uçuyor, dolar oldu. Hack, banlatın.
Ben, ben donurum lan be.
<laughs> Report, report, lolot de <laughs> otuz üç yüz otuz sekiz.
Ben belki bu kız bana öpücük versene. Kanka bu bana öpücük versene diyor, öpücük.
<laughs> Neymiş?
Öpücük.
Ee, hack altı haçker.
Şimdi bir öpücük vereceğim. Bak geri geldim. Ne haber?
Kanka yazdım bak, videoda görürsün. <laughs> Vallahi.
Ciddi misin? Oğlum vallahi döverim seni.
Ama enterlamadım. <laughs>
Sto, dur. Abi dur. Ha, dur. Sto.
Vallahi yazmadım lan.
Görkem Ban.
Ya.
Ya yanlış yazdım. Görkem Ban. Aa yanlış yazdım. Görkem Ban. Görkem sen ban.
Tım. Oo Melih. Tanımıyorum ama yapışacağım. Stop pam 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 punch.
Ee, remix yapana gerek.
Punch punch punch. Zaten ay ay ay.
<laughs> Sen sen klavyedeki random'u çok yanlış anlamışsın kardeş.
Rende.
Arkana geleydin iyiydi. Nereye gidiyorsun?
Kanka bilmiyorum, bu kadar köprü dedim. Köprü çok güzelmiş. Gideyim üstüne.
<laughs> Merak ettim o da ne? Aa! Hürmetler!
Sen öldüm sandım la.
<laughs> Ay nereye gidiyorsun?
Kardeş beklesene bir saniye konuşacağım.
O ses neydi?
Görüşürüz.
O sesler neydi öyle? O <laughs> Ay ay.
Kanka hemen evi topla. iki üç kişi buraya gel.
Ananı aa lava düştüm.
Maraton dedi, beni çek kanka.
Maratonda lava düşen tek insanım. Abi ya ciddi misin?
Aa biri gelmiş. Yana yana biri geliyor.
Ay ay.
Yanan bir manyak.
Ay manyak yanan mı manyak?
Ne oluyor lan?
<laughs> Topla katliam. <laughs> Double kill. Oha aura kill.
<laughs> Hadi bir penta.
<laughs> Penta kill.
Olmadı, penta gelmedi ya. Penta isteriz Gülkem. Penta isteriz Gülkem. Aç, tınlamadım. Gülkem.
Nivo.
<laughs> Niva.
Nivo.
Niye beni taklit ediyorsun güzel kardeşim?
Seni taklit ediyorum lan.
Ben sana ne dedim? Bak aynamla konuşuyormuş gibi hissediyorum. Ananı Baktım abi gol dedim. Abi. Bari Galatasaray maçı var. Ben burada turla takım.
Ay, ay.
Ana gol değilmiş la.
Salih o neydi lan, Allah belanı vermesin. Ben de korktum hayvan.
What the fuck? What? What the fuck? Öl abi öl ya. Sen nasıl bana vurdun güzel kardeşim?
Ay, ay nasıl öldün lan orada? Ay kan.
Ana bir şey var. Burada bir şey var.
Kanım var.
Cidden ben burada nasıl düştüm? Sen biri beni ittin.
Lan yoksa baka mı girdi? Ben de seninle aynı anda merdivenden çıkıyordum.
<laughs> Kanka Allah belanı versin. Senin yüzünden o kadar güzel yeri kaybettim.
Ay. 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 Ne ne gülü ne gülünç bir maraton oldu arkadaş. Oy kanka <laughs> hap çek hap. E, videoyu bitirelim. Kanka hap çek de videoyu bitirelim.
Evet, bu videoluklar bu kadar.
<laughs>
Kaça kaça ne ya, lobi kaç.
Eee, on dört altmış iki. <laughs>
Bulamıyorum.
on dört altmış iki lobi. Oyun değil.
Niye altmış iki? Niye elli iki değil? Niye altmış?
<laughs>
Aha abi bas geliyor. Yavaş yavaş dön dön dön.
Ya oğlum kapatma mikrofonu. <laughs> Kapatma kapatma.
Eee,
<laughs>
maratonda daha action'lı.
Kanka gel de on dört altmış ikiye bitirelim artık.
Geçenki şeyi bir hatırladım kanka.
on dört altmış ikiye gel de bitirelim.
Aa, ben yirmi iki doksan ikiye.
Mal.
Ama on dört altmış iki miydim ben o kadar ya? Tamam gel.
<laughs>
Bu sefer yüzde yüz gel. Bu odaya gir. Allah belanı versin.
Lan nereye gittin?
Neredesin? Neredesin?
Dın.
Neredesin? Hadi gidelim pampa.
Gel bitirelim videomuzu.
Dü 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 dü. Hadi burada bitirelim. Dü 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 dü. Yukarı bak yukarı. Yukarı bak yukarı. Yukarı bak.
<laughs> Niye yukarı bakıyoruz?
Kanka çünkü daha atraksiyonlu. Ne yapıyorsun manyak? Dur bekle ben de geleyim. <laughs> Yukarı bakarken gelinemiyorum.
Bekle. Çok farklı bir bitiriş yapacağım.
Eksantrik. Eksantrik.
Ee, herkese dur.
<laughs> Herkese merhaba diye.
<laughs> Herkese merhaba. Ee, <clears throat> videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Öyle bitirilmez ya. Bu çocuk benimle hiç örnek alamıyor arkadaşlar.
Ee, <laughs> bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Benim söylemek istediklerim bir şeyler var.